Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte Roblox'ta Pizza Factory Tycoon diye bir oyun oynayacağız. Ben aslında video açmak için girmiştim bu oyuna. Ama video yani unuttum, evet açmayı unuttum. Biraz ilerledik. Ben yine anlatacağım. İlk başta bunu sıfır liraya alıyorsunuz. Yani bu sıfır lira oradan koyuyor. Buradan illa toplamanız gerekiyor. Başka türlü para gelmiyor. O pizza nereye fırladı? Hı, neyse. Bu e, kaç liraydı? Ha, bu yüz elli liraydı. Bu dört yüz liraydı. Bu da galiba altı yüz liraydı. Öyle hatırlıyorum. Ha, o da altı yüz elli liraydı. İlk başta elli elli veriyor. Sonra işte yetmiş beş, yüz, sonra yüz yirmi beş. Dahasını bilmiyorum. O kadar param olmadı. Güçlendirilmiş huni diye bir şey alacağız şimdi. Şuradan şuraya zıpladım. Şimdi e, ben beş veya dört gündür video atmıyorum. Bir sebebi var. E, ben tatile gittim. O yüzden video atamadım. E, artık düzelteceğim. İnşallah, yani bir şey değil mi? Şu altı yüz lira veya böyle bir yedi yüz, tam dokuz yüz elli olsa çok pis yanmıştık. Tüm para giderdi. Ha, burada para kolay kasılıyor gibi ya. O kadar beklemedim. Yani ama bunları toplamasanız da gitmiyor mesela. Şurada bir yerde A F K bırakırsınız karakteri. Mesela bir saat bıraksanız en az siz buradan bir, bir milyar alırsınız. Ha tabii yani arada böyle gelip şey yapmanız gerek. Hani bakıp böyle güçlendiricileri koymanız gerek, yoksa olmaz. Şimdi güçlendirici huni ne? yüz yirmi beş, yüz yirmi. Anlamadım ki. E bu yine yüz yirmi beş öyle güçlendirici. He, bu bunu peynirliye çeviriyor. Arada sırada sosa çeviriyor. Gene yani artık hep yüz yirmi beş alıyoruz. Yine turbo huni alırız, sıkıntı yok.
Şimdi hani bu oyunu oynayan varsa bana şu motoru nasıl kullanacağımızı söylesin. Ben çünkü motora binip hani pizza dağıtmayı, öyle de para kazanmayı planlıyordum. Olmadı. En azından bari binebilseydik de şöyle az şehri gezerdik ya. Bir de acaba hani şimdi aklımda şöyle bir soru var. Bu tezgah para veriyor mu? Bir alalım bakalım ya. Pizza yaratma istasyonu. Yok ya, vermiyor gibi. Ama burada çöp kovası niye var? Olmayan pizzaları çöpe mi atıyoruz? Aa, bir saniye. Lütfen öyle olsun. Buna mı koyacağız? Ne yapacağız? Yürüyerek mi gideceğim? Serve, service pizza customer mı? Bir saniye, galiba masa almamız gerek müşteri gelmesi için. Al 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 al. Bir tane masa alalım. Küçük menü. Aa, aynen. Müşteriler geliyor. Peynirli pizza al. Ha tamam, şimdi anladım. Ben de peynir, ben zaten peynirli pizza aldım da. Ha. Ha tamam, şimdi anladım. Al. Ama ben peynirli pizzaya bir mücevher bile vermezdim. Elimde pizza ile gezeyim daha mantıklı. Böyle bir sürü alabiliyor muyum? Alabiliyorum. Kalsın. Böyle gelir birisi biter işte. Bir daha isterse falan veririz. Ya hayır, çık buradan. Ha, masaya oturup yiyorlar bir de. İn lan, çok güzeldir. Sosi, soslu pizzamız da var. Tamam ya, şimdi güzelleşti oyun işte. Ama kesin o motorla bir şey yapılıyordur ya. Cheese pizza. Ben mesela bir menü falan ekleyebiliyor muyum mesela bir şey falan. Böyle mesela bir tıklayayım falan. Yok. Tarif açmamız gerek. Bir şekilde açacağız. Herhalde masa açtıkça geliyor ya. iki bin yüz miydi neydi? Öyle bir şeydi. Kim? iki bin yüz elli. Aa bak aynen. Kız motora binmiş. O bir şekilde açılıyordu. Galiba onu da parayla alıyoruz.
Hatta bir deneyeyim isterseniz. Veya böyle hani masa aldıkça, böyle şirketi genişlettikçe. Allah! Dur, buradan tıklayabiliyor muyum? Buradan tıklayabiliyor muyum? Buradan tıklayabiliyor muyum? Yine siz. Al bakayım. Peki mücevherle bir şey yapılıyor mu? Şöyle bakalım. Para, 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 para. Para. Yine para. Anlamadım. Topla, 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 topla. bin üç yüz. iki bin, tamam az kaldı. Birazdan birikir o da para. O zaman biz de biraz şöyle yürüyerek tura çıkalım. Şuradaki restorana gitmek istiyorum ben. Orada bir şeyler falan da var. Ne lan bunlar? Ketçap mayonez üretme şeyi mi? Ha, demek ki fabrikayı ayrı... Aa. Oha. Adam menüye bak. Hocam sen ne yaptın? Bak buraya aşçı almış. Oo, profesör profesör almış adam. Şimdi ben de toplayabiliyor muyum? Aa, ben toplamayayım, bana para gelmiyor. Ama buraya nasıl çıktım ben? O ne? Burada bilim adamı var. Ana! Açmak için tıklayın. Anladım. Galiba sadece adam açabiliyor. Bir gezelim. Ya abi bu nasıl şans ya? Adam oyundan çıktı. Benim evim neresi? Şurası galiba. Sakın onların müşteri olduğunu söyleme. Evet, onlar müşteri. Ve kaç saattir orada beni bekliyorlar. Ben hiç bunu düşünmemiştim. Koş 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 koş. Al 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 pizzanı al. Al. Al al sen al. Al sen al. Al sen al. Bir pizza daha. Kesin bir pizza daha aynen. Oo, çok istediniz. Ha, gitti. Burayı boş bırakmamak lazımmış. Şimdi masayı almayacağım ya. dört bin biriktireceğim, onu alacağım ama şu kapıyı almam gerek. Bak uyuz oldum orada. Ben yine şöyle doldurayım bütün peynirli pizzaları.
Şimdi bakayım böyle hala motoru kullanabiliyor muyum? İşte kullanamıyor muyum? Yok, olmuyor. Ha buradan buradan yok. Profile gelip hani sakın buradan mağazanızı değiştirmeyin. Bir saniye. Aa, eski eski pizzacığım. Aslında buradan sizle tekrar devam mı etsem ya? Ya ne bileyim. Yok ya, ben zaten anlattım. Gerek yok ki. Gel yine asıl mekana gel. Diyeceğim de çok bir şey yok ki. Müşteri please. Bir şey diyeyim mi? Ben koyacağım ya. Çünkü hani masa geldikçe daha fazla müşteri gelecek. Hani bunlardan para kazanmakla uğraşmayıp buradan da para kazanacağım. Bence mantıklı. O zaman biraz bekleyelim, para gelsin. Ben o motoru kullanıp pizza dağıtmazsam. Topla topla. Şimdi topla. Ah. Arkana da bir tane alacaksın kesin. Al. Oo, iki kişiye veriyorum. Lan üç bin para olmuş. Şimdi üç bin oldu. Zaten bir şey diyeceğim. Müşteriler mücevher veriyor. Para vermiyor ki. Ben burada dört bin bekleyeyim. Mantıkken. Çünkü sadece mücevher geliyor ve ben daha mücevherli şey koyamadım ama bir saniye. Kesin bundan sonra mücevher gelecek. Çünkü o adam ki böyle elektrikli falan da buna mücevhere veriyordur. Ama adamlar hani biriktirmiş yani mücevherin bir şeylere harcandığını sanmıyorum ama neyse hadi gel al. Çift huni mi? Abi yeter yani, daha ne istiyorsunuz? altı bin. Muhtemelen şimdi oturak alırım bir tane. Yine şöyle elimizdeki stoğumuzu yenileyelim biz. Ya şu, aslında şu eğer çalışansa şöyle koyarım, işte bu burada kalır. Bunlara bakır, ben de burada etrafı gezebilirim rahatça. Ama işte çalışan değilse de para boşa gider de. Neyse ya, bin iki yüze bin iki yüz kazanır. Ah. Aa, pizzalar burada kaldı. Hayır. Hayır, ben de burada kalmayacağım.
Ben bunu alıyorum. Aa, ben orada bir, bir şey aldım. Ben ona bin iki yüz elli parayı verdim. Ya bin iki yüzü verdim. Ha, onu verdim ya, artık bunlar açıldı. Okey. İyi ki vermişim onu. Şimdi bunu alacağım. Bu artık pizza oluştur. Daha fazla pizza malzeme, malzeme dükkanına ışınlan diyelim. Selam. Ha, tamam. Tabii ki de sucuk alacağız. Bir tane daha mı var? Bunları elli de şöyle yirmi beşliklerden bir tane zeytin alalım. Zeytinsiz pizza olmaz. Haydi eve gidiyoruz. Gerçekten ben... Hı. Yani bir zahmet şunu koy. Ya durun durun ya. Daha yeni açtım ya. Al peynir. Ah, sana da peynir. Al peynir. Al peynir. Oo, kaç tane aldınız siz? Al. Al sen de al. Al hadi al. Şimdi pizza oluştur. Heh. Hmm. Oh. Mesela zeytin nasıl kapatacağım ben? Bir saniye. E kapat deyince lan üf. Geri git geri. Ee, dur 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 dur. Ya bana kasiyer lazım ya. Vallahi kasiyer lazım. Ha, şurada hemen bir sucuklu pizza yapmak istiyorum artık. Lan peynirli. Vallahi bıktım peynirliden. Düzen pizza oluştur de. Sucuklu pizza yapacağım. Bu kadar. Al şunu. Sucuklu pizza mük.
Pizza satış fiyatı altı. Yani sucuk bir milyon. Hadi bakayım. Artık sucuklu pizza. Nereye geldim? Ya abi! Ya ne yapayım ben depolama gelişmesini ya? Gerçekten. At değiştireceğim. Sucuklu pizzam. Ee, şuradan bir çıkalım. Please. Kapat şu elindeki pizzayı. Buradan E'ye bas. Pizzaları düzenle. Yeniden isimlendir. Hmm. Sucuklu pizza. Aa, tamam, hemen bir kare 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 geliyor. Bekleyin lütfen. Hayır. Hayır. Peynirli iste. Aferin lan, adamsın lan sen. Adamsın oğlum sen. Ya alsana sucuklu. Böyle tek tek araştıracak mıyım ben? Ha, depolama al- alanını derken onu mu kastediyordu acaba? E, tamam al artık, daha ne yapayım? İlla reset atacağız yani. Allah rahmet eylesin. Müşteri kardeşler lütfen iki saniye bekleyin. Koş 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 koş. Hemen please, geldim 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 geldim. Geldim, hiç sıkıntı yok. Durun durun durun. E, alamıyorum. E, niye alamıyorum? Sen. E, peynirli alıyorum. Ama sucuklu alamıyorum. Allah Allah. E ben niye alamıyorum sucuklu pizza? İsmi mi olmadı? Pizzaları düzenle. Bak. Sucuklu pizza. Abi bak olmuyor, olmuyor. Adı adı diye mi? Öyle. Ya bir daha yapayım. Cık, oyun buga girdi.
Bak bu peynirli. Bunu alıyor. Al. Sen peynirini de al. Bak sucuklu almıyor. Şimdi geliyorum. Buraya. Pizzaları düzenle. Bak hiçbir şey yok. Neyse artık hep peynirli vereceğiz. Arkadaşlar kusura bakmayın. Ah. Acaba hani depolamayı büyütmem mi gerekiyor? Bir saniye, artık pizza tıklayıcısı bekle beni. Yani sen artık bir dahakine geleceksin. Ya lütfen artık bu olsun ya. Ben sucuklu satmak istiyorum. Bir daha düzenleyeceğim. De gelmiyor ki. Bir saniye, ben şimdi oyundan çıkıp gireceğim. Tamam, çıkıp girdim. Pizza gitmiş. Yani böyle olmuyor ama. Zeytinli pizza bak. Kabul etmiyor. Abi niye kabul etmiyor? Ha, aldım ya sonunda ya. Şimdi peynirli alamazsam. Oh tamam artık yani, şükür yani, üf yani. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var, benim pizzam gitti. Ben onun için yirmi beş elmas verdim. Vaa! Şu as, aşçıyı alacağım. Ondan sonra şeyin geleceğini planlıyorum. Kasiyerlerin falan. Ben bunu iki yüz yirmi beş sanıyordum. E, almıyor. Heh, geç alıyor. Peynirli pizzamı al. Var bende. Oo, zeytinli istedi. Al bakayım. Oley, artık altın mücevher kazanıyorum. Çok güzel. Yani ben tıklamıyorum şimdi. Sen bana para vereceksin.
Önce burayı dolaşıyor, sonra salona geçiyor.
Veriyor. Okey. altı bin. Çok değil mi?
Hmm, şimdi ben bir masa daha alacağım. Veya almasam mı ya? Hani almayıp şöyle bir yerde kasiyer falan şey olmuyor mu? O zaman ben karaktere bir on beş dakika bir A F K bırakayım. Ne kadar para kasıyor. Ne aldım ben? Bunu almadım. Ne aldım ben ne? Söyleyin ya bana, ben ne aldım şu an? Bunu mu aldım? Gerçekten bunu mu aldım ben? Motora da bir bakalım da ben bir on on beş dakika A F K bırakacağım. Ne kadar kasıldığına bakacağım. Eğer az kasıyorsak videoyu burada bitiririz. Sonraki videolarda devam ederiz. Ben bir on beş dakika A F K bırakıp geliyorum.